Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Afganistan'da Taliban'ın kontrolü ele geçirmesine ilişkin kriz tanımlamasında bulundu ve burada Türkiye'nin insani dış politika yaklaşımıyla hareket ettiğini belirtti. Bu kapsamda Türkiye'nin çoğunluğu kendi vatandaşı olmak üzere bin beş yüz iki kişiyi Afganistan'dan güvenle tahliye ettiğini ve Afganistan'a otuz üç tonluk gıda yardımı yaptığını anlatan Çavuşoğlu, Taliban'la ilişkiler açısından aşamalı angaven politikası izlendiğini vurguladı. Çavuşoğlu, Kabil'de büyükelçiliğini kapatmayan tek NATO ülkesi olduk. Afganistan, ilgisiz kalabileceğimiz bir ülke değil. Tarihi bağlarımızın yanı sıra soydaşlarımız, yatırımlarımız ve birçok alanda mevcudiyetimiz var. Terör, göç ve uyuşturucu tehditlerinin kaynağında bertaraf edilmesi, ekonomik çöküşün ve insani krizin önlenmesi gerekiyor. Krizi bulunduğu yerde yönetemezsek, sonuçları hepimizi doğrudan etkileyecek. İşte bu nedenlerle Taliban'la aşamalı angaven, insani konularda destek ve uluslararası alanda aktif diplomasi izliyoruz. Kaldı ki uluslararası toplumun geneli de Taliban'la aşamalı bir rangaven politikası uyguluyor. Tanıma konusundaysa aceleci değiliz. Sahadaki uygulamaları takip ediyoruz. Geçici hükümetin Dışişleri Bakan Vekili ile Ankara'da görüştüğümde kalıcı istikrar için kapsayıcı ve tüm kesimlerin temsil edildiği bir hükümet kurulmasının önemini vurguladık. Kadınların durumu ve kız çocuklarının eğitimi başta olmak üzere insan haklarına riayet telkininde bulunduk. Afgan halkının dünyayla bağlantısının kopmaması da önceliklerimiz arasında. Bu bakımdan hayati bir işlevi bulunan Kabil Havaalanı konusunda Katarlı ve Afgan muhataplarımızla görüşmelerimiz sürüyor dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.